Merhaba sevgili anneler. Bugün size yeni gelen ürünlerimizi tanıtacağım. Patikli altlarımız, patiksiz altlarımız, ikili takımlarımız, bodylerimiz ve yeleklerimiz, gerçekten hepsini de birbiriyle kombine ederek kullanabileceğiniz ürünler. Öncelikle şu şekilde bir patikli altlarımızdan başlamak istiyorum. Ee, bu elimdeki görmüş olduğunuz ürün e, renkleridir ve her ürünü tek tek satışta olan bir üründür. Şu şekilde bakarsanız bakın o kadar sevimli, o kadar güzel renkleri var ki uç kısmında, ayak kısmında ses çıkaran, ayaklarını hareket ettirdikçe ses çıkaran çıngırak şeklinde bir e, ses var. Aynı zamanda ürünümüzün bakın özellikle bel lastiğini göstermek istiyorum. Şu şekilde katlanıp açılabilen geniş bir lastiği var. Bu da hem esneklik sağlayacaktır hem de bebeğinizin belinden kaymasına engel olacaktır. Bu elimdeki görmüş olduğunuz ürünün üç rengimiz var. Gördüğünüz gibi yeşil, hemen şöyle pembesi ve sarı rengi. Gerçekten renkler çok sevimli, çok güzel. Yine bir başka modelimiz. Yine bu elimdeki gördüğünüzün de uç kısımlarında bakın çıngıraklarımız var. Yine ses çıkartıyor. Bel kısmı klasik lastikli bel ve esnek bir beldir. Gerçekten bu da çok güzel bir ürün. Ürünlerin bedenlerini sıfır üç ile dokuz on iki aya kadar bedenlerinde bulabilirsiniz. Sadelik seven annelerimiz için de yine aynı şekilde patikli altımız ikili olarak satıştadır. Bu elimdeki görmüş olduğunuz ürün. Birisi desenli, birisi düzdür. Bu ürünümüzün de yine bakın aynı şekilde bel lastik kısmı yine açılıp geniş olan bir üründür ve organik bir üründür. Endivava markasına ait bir üründür elimdeki gördüğünüz ve yine tekrar belirtiyorum, organiktir bu görmüş olduğunuz ürünüm. Yine aynı şekilde patiksiz olup yine belirttiğim gibi ikili, aynı şekilde ikisi birlikte satışta. Birisi açık gri, diğerkisi şu görmüş olduğunuz gibi desenli ve yine kalın lastikli bir üründür. Hemen popo kısmında şöyle bir detay vardır. Yine jakarlı olan, birisi penye kumaş, birisi jakarlı olan bir ikili ürün elimdeki. Bu ürünüm de yine ikili olarak satıştadır. Üzerindeki görmüş olduğunuz jakarlı, yani hava alabilen delikli kumaştır. Diğer ki ürünü ise penye kumaştır. Hemen şu figürleri gördüğünüz gibi yine sıfır üçten dokuz on iki aya kadar bedenlerini bulabilirsiniz. Yine e, patikli gruplarımızda devam ediyorum. Çok pardon, patiksiz gruplarımızda devam ediyorum. Ürünümüz yine bakın şu şekilde jakarlıdır. Her iki ürün de jakarlıdır. Birisi düz sarı, birisi desenli bu şekilde. Bedenlerimiz bu ürünümüzde de on sekiz yirmi dört aya kadar bulabilirsiniz. İkili olarak yine patiksiz grubumuz, bir diğer deseni patiksiz yine gruplarımızda tekli olarak satışta olan bir üründür. Hemen diğer bir rengi.
Yine farklı bir modelimiz. Bu elimdeki gördüğünüz patiklidir. Grup olarak dokuz on iki aya kadar bedenini bulabilirsiniz. Yine on sekiz yirmi dört aya kadar bedenini bulabileceğiniz patiksiz ikili olarak satıştadır. Desen iki farklı desendir. Yine bu size göstermiş olduğum ürünlerle kombinleyebileceğiniz, bakın şu şekilde çıt çıtlı bodylerimiz var. Özellikle şöyle e, organik olanı bir göstermek istiyorum. Bu elimdeki görmüş olduğunuz ürün ikili olarak satıştadır. Birisi bu şekilde desenli, diğerkisi düzdür. Omuzlar çıt çıtlı ve bakın şu şekilde kendisinden eldivenlidir. Bu da bebeğinizin elinden eldiven kaymayacağı için çok daha kullanışlı olacaktır. sıfır üçten dokuz on ikiye kadar bedenlerinde bulabilirsiniz. Bu göstermiş olduğum yine aynı şekilde ürünün pamuklu olanları. Bu elimdeki yine ikili olarak satıştadır. sıfır aydan dokuz on iki aya kadar bedenlerini bulabilirsiniz. Ekru beyaz ve yine aynı şekilde bakın önündeki gördüğünüz ekru, diğer rengimiz beyaz. İkili olarak satıştadır bu ürünümüzde. Yine yarım kollu, kroveze çıt çıtlı gelen, komple açılabilen jakarlı kumaş, yani hava alabilen delikli ince kumaş. İkili olarak yine beyaz ve ekru satıştadır. Yine sıfır üçten dokuz on iki aya kadar bedenlerini bulabiliriz. Yine aynı ürünün bakın şu şekilde penye olanı var. Jakarlı kumaş değil, penye yarım kollusu, yine aynı özelliğe sahip. Bir de şu şekilde tekli kroveze zıbınımız var. Genelde beşli veya üçlü zıbın takımları alıyoruz ama bebeklerimiz hemen kusunca o tek üst parçayı değiştirmek zorunda kaldığımızda hemen bir takviye edebileceğimiz veya da hemen şöyle çıt çıtlı bodylerimizle, mesela bakın şöyle almış olduğumuz tekli patikli altlarımızla bu şekilde kombini yapabileceğimiz ürünler. Gerçekten çok rahat ederek, severek kullanacağınız ürünler. Bunda da yine aynı şekilde bakın krovezedir eldiveni kaymaması açısından. Şu şekilde kullanış, küçük bir cep detayı. Sıfır sıfır üç ve üç altı olarak bedenlerini bulabilirsiniz bu ürünümüzün de. Yine ikili alt üst takımlarımız. Üstümüz yarım kollu, altımız şu şekilde fırfır detayı var. Kumaşı yine hava alabilen jakarlı kumaştır. Hem alt hem üst olarak. Yine sıfır üç on sekiz yirmi dört aya kadar bedenlerimizi bulabiliriz. Yine hemen şöyle penye kumaş olan popo kısmındaki detayımız. Yine bedenler sıfır üç yirmi dört aya kadar bulabiliriz. Bir farklı deseni o göstermiş olduğumun üst yarım, alt uzun olarak.
Yine şöyle alt üst bir takımımız. Yine alt kısımlarda fırfır detayları. on sekiz yirmi dört aya kadar bedenlerini bulabilirsiniz yine. Tulumlarımız var. Tulumlarımızda tekli ve çıt çıtlı badili olarak iki farklı model göstereceğim. Bakın şu elimdekinin içerisinde bir adet askılı tulumu var. Bir adet şapkamız var ve boydan çıt çıtlı gelen yine kendisinden eldivenli. Bakın bunu özellikle belirtmek istiyorum. Gerçekten çok kullanışlı bir detay. Genelde eldiven ellerden kaydığı için çok büyük problemdir. Anneler sürekli ondan şikayetçidir. Bu şekilde ikili olarak satıştadır. Yine organik olan bir ürünü. Yine bakın içerisinde bir adet yarım kollu body var bunda. Şu şekilde bir şapkamız var. Yine boydan çıt çıtlı gelen, yine kendinden eldivenli bir tulumu var. Ama tek de olmak isteyenler için de yine aynı o organik ürünümüzün tek olarak yine krovezek eldivenli, e, bakın yine boydan çıt çıtlı ve dokuz on iki aya kadar, şey, özür dilerim, altı dokuz aya kadar da bedenlerini bulabilirsiniz bu tulumların. Yine hemen bir başka tulumumuza geçiyorum. Bu kuma, bunda yine kumaşımız bakın jakarlı, yani hava alabilen çıt çıtlı badisi de yine içerisinde. Bu şekilde bak, boydan çıt çıtlı, yine kendisinden eldivenli. İçerisinde yarım kollu badimiz var ve bir adet de bandanamız var. Yine şu şekilde tek bir tulumumuz. Birazcık böyle yakalarda fırfır detaylarımız kullanılmış. Hemen kenarlarda küpür, cep var. Ceplerin üzerine küpür desenlerimiz, detaylarımız kullanılmış. Çok sevimli çıtı pıtı bir tulum. Yine şöyle boydan çıt çıtlı gelen, sanki üzerinde bir sweatshirt varmış gibi, ikili takımmış gibi duran o hava verilmiş bir tulumdur. Yine alt üst ikilik takımlarımız var. Ne çok kalın ne çok ince. Gerçekten iki ipliktir. Bunu özellikle belirteyim. Bazen soruluyor çok mu kalın çok mu ince? Hayır. Tam orta seviyede bebeklerimizi terletmeyecek şekilde sıfır üç aydan dokuz on iki aya kadar da bedenlerini bulabilirsiniz bu elimdeki modelimizin. Yine aynı şekilde bir farklı rengimiz, bir farklı modelimiz yine aynı özellikte. Belirttiğim gibi ürünlerin hepsi yüzde yüz pamuklu ürünlerdir. Bebeklerinizde, çocuklarınızda güvenle kullanabileceğiniz, dikişlerdeki hassasiyet detayıyla, kalitesiyle gerçekten severek kullanacağınız harika ürünlerdir.